Hiç düşündünüz mü? iki binler filmlerini izlerken hala ve hala kıyafetleri bize çok güzel gelir. Genel olarak iki binler kıyafetleri filmlerde çok güzel kullanılmış ve biz hala çok beğeniriz. Peki bunun sebebi ne? Öncelikle iki binlerde kıyafetler karaktere göre seçiliyordu, kişiliğe göre seçiliyordu. Trendlere göre ilerlemiyordu. Fakat günümüzde artık e, karakterler bile trendlere göre giyiniyor ve aynı zamanda trendlere göre hareket ediyor. Zara gibi markalar evet o zamanlar da vardı fakat bugünkü gibi globalleşmiş bir şekilde değildi. Ve aynı zamanda herkes aynı parçayı giyiyor havası yoktu. Yani o zamanlarda marka olsa bile, çok bilindik marka olsa bile herkes kendine göre giyindiği için rahatlıkla giyebiliyorlardı ve aynı zamanda biz de rahatlıkla <laughs> beğeniyorduk. Kullanılan kıyafetler daha çok tasarımcıya özgü oluyordu ya da stilistlerin yaratıcı kombinlerinden oluşuyordu. Ve bunlar da karakteri ayırıyordu ve bir özgünlük sağlıyordu. Yani bir nevi e, stilistler konuşuyordu, bakıyordu karaktere göre analiz yaparak e, tasarım, stil her şeyi kendileri oluşturuyordu. Bir adım daha var ki bence bu gerçekten çok etkili. iki binlerde e, moda ve sinema iç içeydi. Yani yakın ilişkideydi. Yani teen filmler bile, şu anki izlediğimiz, çok beğendiğimiz o iki binler e, liseli filmler bile dönemin modasını gayet besliyordu. Yani özetle filmler trendleri yakalamaktan çok trendleri oluşturan ortamlardı. Görüntü yönetmenleri veya e, kostüm departmanları, departmanları okunuyordu sanırım. Onlar kıyafetleri film atmosferine uyacak şekilde seçiyorlar. Mesela romantik filmlerinde ve bizim de çok beğendiğimiz o romcomlarda genel olarak daha soft renkler kullanılıyordu ama dram filmlerinde daha koyu tonlar kullanılıyordu. Ondan dolayı da zaten karakterler de o ortama göre, karaktere göre giyindiği için kendine göre, kendine özgü bir kıyafet ortaya çıkıyordu, kombinler ortaya çıkıyordu ve bu yüzden de iki bin yirmi beş yılında e, izlediğimiz zaman hala bize çok güzel gelir, çok beğeniriz. Ve herkes daha renkliydi. Ve bu o zamanki modaya göre, hani renkliydi demem, o zamanki modaya göreydi. Fakat şu an hani mesela izlediğimiz kıyafetler daha basit oluyor filmlerde. Tabii ki de hala çok güzeller var ama daha ya kendilerine özgü olmuyor. Daha çok trendlere göre ilerliyorlar. Fakat o zamanlar az önce de dediğim gibi filmler trendleri yaratan, trendleri oluşturan bir ortamdı. Yani mesela düşük bel riskliydi ama herkes deniyordu veya çok fazla aksesuarlar çok çocukça gözüküyordu, renkli aksesuarlar ama herkes deniyordu. Yani herkes kendine göre giyiniyordu. O yüzden de şu anda bu senenin modasında iki binler geri dönsün, hani iki binler gelsin vesaire, bunlar çok deniliyor ve aynı zamanda direkt iki binler modası bu sene çok modaydı. Ya ondan dolayı benim mesela kanalımda bir video var. Ama stil niye gitti diye. Çünkü artık insanlar daha kendilerine özgü giyinmek istiyor. Daha renkli giyinmek istiyor. Ee, o yüzden. Şu ana kadar eğer videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve son olarak da şu an genel olarak herkes dışarıda filmlerde Minimal giyiniyor. Tabii ki de bu da bir seçim. Asla kötü demiyorum. Tabii ki de bu da bir tarz. Ama benzer giyindiği için, aynı markalar, aynı kıyafetler giyinildiği için iki binler bize çok özgü geliyor. Bize çok renkli geliyor. O yüzden de aslında biz geçmişi bugünle karşılaştırdığımız için geçmiş bize her zamanki gibi daha cazip geliyor. Ama genel olarak ben iki binleri çok severim. Romcomlara bayılırım. Benim zaten sevdiğim tür romcomdur. Ve hatta odamda D V D'leri de var. Notebook'u çok severim. Bir Erkek on Günde Nasıl Kaybedilir? O da var. Onu da çok severim. Türkçe çevirisi buydu sanırım. Bir Erkek on Günde Nasıl Kaybedilir? Onu da çok severim. Zaten klasik. Bunlar zaten en basitleriydi. yirmi yedi elbise. Şu an hepsini kafamda çevirmeye çalışıyorum. Çünkü, çünkü eğer İngilizcesini söylersem telaffuzu yanlış olabilir. Bunlar en basitlerinden bahsediyorum. Veya Mean Girls direkt kıyafetleri falan. Onun mesela daha soft oluyor. Daha pembe pembe. Ee, onların arka planları da öyle. Işıklar da öyle olduğu için aslında bayağı bir büyük bir etkisi var. Videomu beğenmişsinizdir. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bekliyorum. Ve eğer modayı seviyorsanız da sizi kanalıma bekliyorum. Görüşürüz.